Şimdi tabii burada biz bugünkü konuyu boşanma davaları üzerine e, seçtik. Şimdi bu ve bunun öncesinde, yani aslında günümüzde boşanma davaları en sık hangi sebeplerle açılıyor? Yani e, dünden bugüne davaların sebepleri değişti mi? Ben aslında bunu da merak ediyorum.
Şimdi boşanma davası açmak için bir takım sebepler olması gerekiyor. Bu sebepler zaten kanunda yazılıdır ama biz bir nedene dayanabildiğimiz gibi birden fazla nedene dayanarak da terditli dava açabiliyoruz. En sık olarak da zina ve evlilik birliğinin temelinden sarsılması nedeniyle birlikte.
Bu eskiden beri hep böyle galiba, değil mi?
Şöyle, zina eskiden suç sayılıyordu. Şimdi artık mutlak bir boşanma sebebi oldu.
Değil, evet.
E, terditli olarak iki e, sebebe dayanarak e, dava açabiliyoruz. Önemli olan zaten birbiriyle çelişmediği sürece bir takım sebepleri sunarak e, dava açabiliyoruz. Fakat e, yapılan en büyük hata e, terk nedeniyle boşanma davasıyla evlilik birliğinin temelinden sarsılması nedeniyle açılacak davanın bir arada açılmaması gerekiyor. Çünkü birbiriyle çelişki yaratır bu.
Bunu bir, bir açıklayabilir misiniz? Bu önemli bir ayrıntı.
Tabii hemen açıklayayım. Şöyle, şimdi eş e, evi terk ettikten sonra terk edilen kişi, terk edilen koca veya kadın eşine terk çağrısında, yani eve dön ihtaratında bulunur. Eve dön ihtaratında bulununca biz e, terk eden eşi her şeyle kabul etmiş sayılıyoruz kendimiz. Yani e, affettim seni, her şeyine geri dön diyorsunuz. Hem eve önceden yaptıklarından dolayı seni affettim geri dön çağrısında bulunup hem de önceden yaptıklarından dolayı evlilik birliğini temelinde, tem, özür diliyorum, evlilik birliğinin temelinden e, sarstın deyip iki davayı bir arada açmak mümkün değil. Çünkü birbiriyle çelişme yaratacaktır bu.
Hmm.
E, birbiriyle çelişki olmadığı sürece e, her zaman dava açabiliyoruz.